Bu malzemeler çok özellikli malzemeler. Bu malzemelerin katma değeri yüksek. Bu malzemeler örneğin ekran teknolojilerinde renk kalitesini oluşturan teknolojiler oluyor. Bunun için programda Vestel ile beraber farklı ekran uygulamaları ve bunun en sonunda da aviyonik uygulaması milli uçak için hedefleniyor. Bu programda 60'ın üzerinde farklı ürün çıkacak. Nihai ürün, yan ürün, ara ürünler ve buradan beklenen ülkemize katma değer oldukça yüksek. Bunun farklı patent uygulamaları olacak. Dolayısıyla patent portföyüyle beraber ülkemize kendi dallarında lokomotif olan bu şirketlerimize kritik teknolojileri kazandırıyor olacağız. TÜBİTAK 1004 programında desteklenilen A1 platformumuzda 5 ana teknoloji grubu var. Bunlar şeffaflar, yapısallar, aviyonik ekranlar ve buna destek veren ileri malzeme teknolojileri ve ileri cam teknolojileri. Şeffaflar kanopi üzerine farklı özelliklerin kazandırılması için milli kritik. Yapısallar kokpit içinde örneğin elektronik birim kutuları ya da farklı mekanik bileşenler için kullanımı önemli. Burada hafif ama mekaniksel olarak ve veya termal ve elektriksel iyileştirilmiş özel nanokompozit malzemeler var. Aviyonik ekran yine kokpit için kritik bir birim. Fakat bu teknolojiye gider iken yol üstünde küçük format ekran, televizyon, sayısal gösterge paneli, araba paneli gibi farklı çıktılarıyla ve en sonunda da aviyonik uygulamaya uyumlu olan özel ekran teknolojilerini konuşuyoruz. Bu teknolojilerin içerisine renk dönüştürücü olarak kuantum malzemesi nanokristallerin yerleştirilmesi mümkün olacak. Bu geliştirmiş olduğumuz kuantum nokta